Cankurtaran Kiliseleri Vakfı'ndan, C K V T V'den hepinize esenlik olsun. İsmim Umut. Bugün de mezmurdan ilerleyeceğiz. Bakalım hangi mezmurdan ilerleyeceğiz? Bugün kilisemizden birinin önerisinde bakacağız yine. Genelde öyle yapmaya çalışıyoruz. Ve bu tamamen daha önce prova yapmadan geliyoruz, buraya oturuyoruz. Ve kutsal ruhu dinlemeye çalışıyoruz. Ve duamız da şudur: siz de kutsal ruhu duymaya çalışın. Açık olun. Rab yüreklerinizi şimdi dinlerken açsın ve sizi yönlendirsin. otuz sekizinci mezmura bakacağız. otuz sekizinci mezmur dokuz ve on ikiye bakacağız. Bakarken şimdi ilk defa denk geliyor olabilirsiniz. Mezmur nedir derseniz eğer, mezmur kutsal kitabın içinde bulunan Tevrat, Zebur, Zebur yani mezmur ve incil. Biz bunun bütününe kutsal kitap diyoruz. Ve kutsal kitapta bu Zebur, Davut'un mezmurlarını, Rabbe'ye karışını, Rabbe'ye olan dualarını ve Rabbin ona yazdırdığı şeyler var burada. Ve şimdi bakalım Davut peygamber ne demiş, neler söylemiş Rabbe ve bizler hayatımıza bunlardan ne çıkarabiliriz? O zaman yavaş yavaş birlikte okuyalım. otuz sekizinci mezmur dokuzuncu ayetten itibaren okuyorum. Ya Rab, bütün özlemlerimi bilirsin. İniltilerim senden gizli değil. Bugün şimdi devam edeceğiz ama şu dokuza birazcık odaklanalım. Özlemleriniz neler değerli kardeşim? İniltileriniz neler? Belki şu an bir hastalıkla boğuşuyorsun. Belki ruhsal bir hastalık, belki fiziksel bir hastalık. Ya da belki hastalık değil ama hayatında zor bir dönemden geçiyorsun. İşte bunların hepsi seni çok seven Rab'den gizli değil. Rab İsa seni seviyor ve senin günahların için yaratıcımız sırf senin için insan bedeni aldı ve dünyamıza geldi. Birçok insan, birçok kral, siyasi önder, tanrı gibi davranmaya çalışıyor biliyorsunuz. İsa diyor ki halkın önderleri egemen kesilir diyor. Ama bizim Rabbimiz alçak gönüllüdür. Her şeyin egemeni olduğu halde insan bedeni almış ve kendini alçaltarak gelmiştir. Ve Rabbimiz Davut'u diyor ki Ya Rab, bütün özlemlerimi bilirsin. Sen benim yüreğimi bilirsin diyor. Rab senin yüreğini biliyor. Rab senin yaşadığın zorlukları biliyor. İniltilerin, gece ağlayışların, yaşadığın zorluklar ondan gizli değil. Bunları görüyor. Ondan okumaya devam ediyorum. Yüreğim çarpıyor, gücüm tükeniyor. Gözlerimin feri bile söndü diye yakarıyor Davut peygamber. Diyor ki eşim dostum kaçar oldu derdimden. Yakınlarım uzak duruyor benden. Canıma susayanlar bana tuzak kuruyor. Zararımı isteyenler kuyumu kazıyor. Gün boyu hileler düşünüyorlar. Senin hayatında bunlar var mı? Belki fark etmediğin bir düşman var.
Fark etmediğim bir düşman var. O düşmanın adı şeytandır. Şu an senin canına tuzak kurmaya çalışıyor. Senin huzurunu çalmak istiyor. Ama İsa dedi ki ben size esenliğimi bırakıyorum. Dünyanın verdiği gibi vermiyorum dedi. Yani sana kalıcı esenlik vermek için, kalıcı huzur vermek için İsa Mesih hazır. Bu huzuru almak istiyor musun? O zaman bu videodan sonra seni mücadeleye davet ediyorum. Saat kaçta bunu izlediğini bilmiyorum. Ama akşam yatmadan önce gözlerini kapat, ellerini aç ve de ki İsa sen gerçeksen ve sen Rab'sen bana kendini göster. İniltilerimi biliyorsun. Gözlerimin feri, feri söndü artık. Eşim, dostum derdimden uzaklaştı. Yalnızım. Değersiz hissediyorum. Beni seven kimse yok diyorsan ellerini aç ve de ki Rab İsa sen gerçeksen eğer, gerçekten Rab'sen, gerçekten kurtarıcıysan bana kendini göster. İşte böyle dua et ve İsa'nın adıyla amin de ve bekle. Eğer olur da Rab'den mesaj alırsan, ki biz buna iman ediyoruz. Bizim kilise vakıflarımızda ve diğer aynı zamanda kiliselerde de Rab'be gelenler olarak, İsa'nın tanıkları olarak hayatımızda İsa'nın var olduğunu, diri olduğunu, yaratıcı olduğunu gördük. Bu yüzden bu kameranın karşısındayız. Bu yüzden buradaki insanlar, kamera karşısında uğraşan ekip uğraşıyor. Çünkü bizler kurtulduk. Bizler değersizdik, değer bulduk. Bizlerin derdi vardı. Bazı dertlerimiz şifa buldu, bazıları bulmadı. Ama yalnız olmadığımızı biliyoruz. Eğer sen de bunu deneyimlemek istiyorsan, dediğim gibi yalnız kaldığında İsa eğer gerçeksen bana kendini göster de ve ardından, ardından değerli kardeşim bekle. Eğer bir şey yaşarsan, bizimle iletişime geçmek istersen sosyal medya hesaplarımız hazır. Rabbe emanet ol, esen kal. Bizler şimdi büyük ihtimalle arkadan gelen sesleri kesmeyeceğiz. Çünkü doğal bir yerde çekiyoruz bunu. Bizler kameramızı koyduk. Burası evet profesyonel gözüküyor. Ama bizler gerçekten alçak gönüllü bir şekilde çekmeye çalışıyoruz bunu. İmkanlarımız dahilinde. Tek amacımız şu. Bizlerin gördüğü gerçeği sen de gör. Tek amacımız budur. Rabbin esenliği hepinizin üzerinde olsun. Esen kalın, hoşça kalın.